Vadişehir Mahallesi Nevruz Caddesi numara 8. Her yağmur yağdığında biz bu rezilliği çekiyoruz. Burada hiçbir tane yağmur gideri yok. Altyapı sıfır. ESKİ'ye defalarca söylenmesine rağmen ESKİ'nin gelip yaptığı iş bu. Buradan kepçeyle bir tane kanal açtı. Su nereye giderse gitsin. Tabi buradan su direkt yoğun yağmurda sitenin içine giriyor. Şöyle bakabilirsiniz bu kapıdan. Buradan sitenin içine giriyor. Gördüğünüz gibi buradan binanın içine giriyor. Buradan binanın içine giriyor. Yani şu an asansörü beyni üçüncüye değişiyor. Bakın. Yani bu belediye, bu ESKİ seçim zamanı mı ortaya çıkıyor belediye? Ya bu ESKİ ne iş yapıyor? Yani bıktık, her yağmur yağdığında bu rezillik. Her yağmur yağdığında bu rezillik. Buraya bir yağmur gider acil.